Evet, Asya ile yeni bir güne başlıyoruz. Bugün Asya ne yapacağız?
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi burası A V M Luna Parkı. Ee, e, Patron Bebeği izleyin. Ee, onu daha yüklemedik. Patron Bebek'le biz e, do, e, ay, kafam karıştı.
Hangi filme gidiyorduk Asya?
E, Moana, sonra ondan sonra Patron Bebek gelecek. Patron Bebek'te ben onu e, şeye götüreceğim. Rainbow, hayır, Bobby şeye götüreceğim orada.
Evet, şu anda yanımızda popet var değil mi?
Ha, ha.
Çantasının içinde popet var. Hemen yiyecek.
Kaybolmasın diye koydum.
Evet.
Tabii şişko kafalı.
Şuradan yürü Asya.
Şişko Yine.
Evet, şu anda Asya ile birlikte Moana filmini seyretmek için <laughs> ve Asya bir anda önüne bakmadığı için yere düştü. Bir şey oldu mu Asya?
Hayır.
Evet, dikkatli olmak lazım demek ki.
Sadece vurdum yere. Hiçbir yer kırılmadı. Aa, bisiklet sürerken eğer taşa çarpsaydı kırar, kırıldı. Bisikletim de kırıldı.
Evet. Dikkat etmek lazım işte Asya giderken. Evet, şu anda Asya yürüyen merdivene binecek. Beraber biliyoruz Asya'yla.
Köpeğinizi buradan kucağınıza alın. Ben bir kere yapmıştım.
Evet, köpek ve bebek arabasını mutlaka kucağına alıyoruz değil mi Asya?
Evet, çünkü kaçabilir, yırtabilir ve düşer insanlar.
Evet.
O yüzden e, kucağınıza alın, düşmesin. E, ben bir kere e, Ferry Fransız'ı getirmiştim, kucağıma almıştım. Yukarısı tamam bak A V, A V, A V, A V, M.
Her tarafta mağaza var ama Asya'nın gitmek istediği yer tamamıyla eğlence dolu sinema.
Şurada yukarıda. Yukarıda.
Evet.
Yukarıda hemen.
Evet. Hadi bakalım.
Yukarıda hemen o. Yukarıda ben.
Hadi göster bize ne tarafa gideceğiz Asya.
Şu tarafa.
Hadi bakalım yürü.
Yine yine yürüyen merdivenlerden çıkacağız.
Oo, burada şekerciler var ama şeker yemiyoruz şu anda. Çünkü Asya'nın dişi birazcık ağrıyor.
Aha, acıyor çok.
Evet.
Ya ben e, siz, siz, hadi gidin bakalım. E, siz Japonca bilmiyorsunuz tabii. Ben biliyorum.
<laughs> Evet, Asya Japonca da öğrendi. Bir kelime söyle Japonca.
Hamsi.
<laughs> Ha, si köpek demekmiş.
Hamsi köpek.
Bunu da öğrendik. İşte gideceğimiz sinema burası. Bakalım bilette yer var mı? Asya soracak ve biletimizi alıp sinemaya gireceğiz.
Var var. Şu iki de iki de.
Evet. İki numaralı salona gidip Asya'yla Moana filmini izleyeceğiz. Görüyorsunuz insanlar filme gitmek için sıraya girmişler. Asya da şu anda bilet sırasına girecek.
Ben iki burası. Büyük film de varmış.
Evet, üç boyutlu muymuş Asya?
Burası. İşte.
Evet.
Orada büyük filmi çok varmış. Bir tane çocuk filmi varmış. Baksana. Neymiş?
Hadi bakalım biletlerimizi alalım Asya.
Üç boyutlu.
Üç boyutlu mu?
Bu üç boyutlu.
Gideceğimiz film üç boyutlu mu Asya?
Hayır, şu üç boyutlu.
D bir ve D ikiyi aldık.
Üçe yirmi geçe de var en yakın.
üçü yirmi geçe.
İki, burada. Burada baş.
Üçe yirmi, evet. Bu da para üzeriniz.
Evet. Asya bileti aldık mı? Göster bakalım. İşte biletimizi aldık. yirmi dakika sonra film başlayacak. Şu anda Asya ile sinemanın içine girip yerimize yerleşeceğiz. İşte Moana saat üç seansına gidiyoruz. Az bir zamanımız kaldı Asya ile. Ama mis gibi mısır kokusu geliyor Asya, değil mi?
Ne? Nerede? Ne? Baba.
Mısır alacaktık ya Asya.
Bundan.
Asya'yı alırız bir tane. Mısırla birlikte Asya.
Ama şundan şimdi şundan alacağım ben.
Tamam. Karpuzlu. Evet, Asya ile mısırlarımızı da astık. Asya Asya'sını da aldı.
Daha giremiyoruz. Çünkü temizliyor.
Ama daha girin. Evet, şu anda salona giremiyoruz. Çünkü abiler oradaki temizliğini yapıyorlar.
Bakın ne güzel bir ağaç.
Mısır alabilir miyim Asya bir tane?
Hayır. Sinema başlayınca tatlım.
Tamam.
Ee, bak ne güzel bir ağaç. Bizim de böyle ağacımız olsaydı keşke.
Neyimiz?
Böyle ağaç.
Evet, ağacı Asya çok beğendi.
Biz buraya e, evcil hayvanların güzel yaşamına geldik.
Evet, burada biz dört tane filmi seyrettik Asya.
Patron bebeğe gelmedik daha. Hı hı, şimdi beş tane sonra altı tane.
Evet. Ama mısır gerçekten çok güzel.
Ama
Bir tane alacağım. Evet, Asya katiyen film başlamadan mısırı yemek istemiyor. Şimdi artık içeri girebiliyoruz. Asya çok heyecanlı. Asya bileti göster. Dur bekle bekle Asya.
Sonra arada alacağız.
Asya bileti gösteriyor. Asya al bileti tekrar al. Hadi yürü bakalım.
Sıra şimdi bizde.
D bir, D iki. Yürü Asya. Asya D'yi bul bakalım. D.
D, D, D.
Ah. Yürü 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 yürü.
Nerede?
Heh, bak şurası. bir, ikiyi bul.
Bir, iki.
Evet. Evet, burası işte Asya ile yerimiz. Otur Asya.
Ben iki oturacağım. Çünkü iki yaşındayım.
Evet. Asya.
Evet, nere?
Dört, beş ve altı bizim.
Evet.
Bir dakika.
Şimdi Asya ne yapıyoruz? Asya. Asya.
Sen de buraya otur. Mira neredesin?
Asya.
Mira.
Geç bakalım Mira.
Burada mı var?
Artık az. Filmin başlamasını bekleyeceğiz Asya'yla. Film başladıktan sonra tekrar Asya Asya film başlamadan mısırları yemeye başladın.
Tamam, yemeyeceğim.
Tamam, filme kalsın. Film uzun sürüyor galiba.
Tamam.
Sence güzel mi film? Heyecanlı mı olacak?
Domuz var orada.
Domuz da mı var? İyi bakalım arkadaşlar. Filmden sonra tekrar görüşmek dileğiyle ve Asya Popet bak, mısırın tadına baksın, beğenecek mi Popet?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
En sondayım. Çok güzel.
Hadi bakalım, görüşürüz değil mi Asya filmden sonra? Evet, Asya şu anda çok daldı. Filmden sonra tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Oluyor tabii ki.
Filmimiz bitti. Asya ile beraber gidiyoruz.
Dışarı çıkıyoruz, filmimiz bitti, dışarı çıkıyoruz.
Nasıldı film?
Çok güzeldi ama çok büyükler içinde.
Büyükler için miydi?
He.
Ama beğendin mi?
He he.
Evcil hayvanlar mı daha güzeldi, bu mu?
Leylekler.
Leylekler mi en güzeliydi? O zaman arkadaşlara ne diyoruz?
Bye bye.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Hayır.